Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber PlayStation Store gördüğünüz gibi lütfen bekletinde kaldı. Bu sorun nasıl çözülebilir? Başa çıkabilirsiniz. Onu göstereceğim. Şimdi burada ana menüye gelip arkadaşlar buradan ayarlara girip ayarlara gelip durun. İnternet bağlantısı test et diyorsunuz. Yapamı çıkacaksınız. Şimdi PlayStation Store'a girelim. Bu, bu sık hatalar her zaman olabiliyordu sırada. Bakın açıldı. Gayet açıldı. Buradan izleyeceğiniz oyunun adını yazabilirsiniz. Ben Campra'yı indireceğim. Bir yanlış yaptım, dur. PlayStation Plus'tan bir oyun indireceğim. Haftalık yeni oyunlar geldi bu arada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Need for Speed Five One Prime geldi. Şimdi ben One Pro'yu alacağım arkadaşlar. Ücretsiz bu arada. Ücretsiz tam oyun. Hemen şöyle. Fortnite son anda kuruldu ya, beş saattir bekletiyor bizi bu. Ücretsiz. Tamamdır. Ya, yapıştır. İndiriyor. Neyse. Hepinize görüşürüz. Bay bay. One Price son anda iniyor. One Price iniyor arkadaşlar. Nerede bu ya One Price falan filan? Gelmedi bir türlü, ana menüde şaşırdım. Ha, geldi. Neyse, hadi bay bay. Yani görüşürüz arkadaşlar, hoşçakalın ve bay bay.